Arkadaşlar selamünaleyküm. BİLGİN MOTOR Trabzon'dan hepinize selamlar. Makinamız e, Echo C S altı yüz yirmi X S. Makinamız arkadaşlar sıfır olarak teslim edilmiş ve makina bir depo ila iki depo arası artık tam bilmiyorum ya da rodajdan sonra direkt piston arızasına maruz kalmış. Şimdi biz ağır ağır makinamızı sökeceğiz. Siz de arkadaşlar göreceksiniz. Orijinal piston takılacak makineye. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Başlıyoruz sökmeye. Hızlı çekimde izleyeceksiniz. İyi seyirler. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Tamam mı? Bak seriden almayı kaldıralım. Ayağımızı yapmak Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar makine sıfır dediğim gibi, fakat ee, direkt piston arızasına düştü. Şimdi yavaş yavaş hızlandırma makineyi göreceksiniz.
Nerede?
Bismillah başladık. Yani makinenin ne kadar şuradan çalıştığını görebilirsiniz. Abi
Orada alsana.
Evet.
Orada.
Aa.
Oğlum ha burada.
Şimdi bu arızaya nasıl düştü? Bunu birazdan detaylı olarak.
Üst. Üst. Orada. Alakası sıfır gömlek kapını nerede?
Yanda. Bakın arkadaşlar. Ön gövdeden makineye bakabilirsin.
Ha?
Daha sıfır.
Camın altına mı?
Hı.
Hangi depo?
He?
Deposu?
Burada metal bir saç var arkadaşlar. Ne kadar çalıştığına şöyle görün. Direkt şu işini değişmişler.
Ali. Ali.
Direkt.
Diğer kolu çekme ama yutlamıyorlardı.
Mükemmel yapmışlar.
Diğer kolu kolu.
Yok.
Yok.
Nasıl?
Yok. Oraya nasıl?
Diğer kolunda. Şimdi arkadaşlar bak. Bunu daha çekeyim. Belki inanmayacak olanlarınız var. Göstereceğim. Şimdi kameranın üstüne alayım aşağı. Ay bismillah. Bak dört dakikada parçaladık, dibe indik. Makine sıfır gerçekten. Ama içine bakın ne yapıyor. Yani burada ne kadar çalıştığına, şu egzozun ne kadar yandığına. Şöyle bakın, şu egzozun önündeki saç ne kadar yanmış. Egzozun önünde yani ne kadar pislik almış. Şu kadar bakabilirsiniz bak. Piston yüzeyini görüyorsunuz. Şöyle. Buradan şu çıkabilir mi? Bu piston makine kalitesiz bir makine. Kesinlikle hayır. Bu kesinlikle buradan çıkarmayacağınız bir neticedir. Buradan çıkarabileceğiniz tek netice ahmak bir kullanıcıdır arkadaşlar. Kusura bakmayın, sert konuşabilirim. Buradan çıkaracağınız şu anda tek netice ahmak bir kullanıcıdır. Bu kadar. Yani rahmetli dedem dermiş, babam öyle diyor. Ben tabi görmedim, bilmiyorum. Dedemi göremedim. Nasip etmedi Allah. Ee, erken vefat etti. Allah rahmet eylesin gani gani. Baba, dedem dermiş ki malı herkes alır oğlum, herkes kullanamaz diyormuş babama. Babam da bize derken biz çocuklarımıza aktaracağız inşallah. Şurayı görüyorsun. Bak, yağsızlık direkt sabit tespit, direkt yağsızlık. Hiçbir kusur yok. Sıfır makine zaten. Direkt yağsızlıktan bu hale gelmiş bu makine. Direkt. Garantiden bunu talep edebilir misin, edemezsin. Niye? Garanti sana der ki kardeşim hayırdır. Hayırdır derler adama. Sebep, sen buna yağ koyma, ondan sonra piston haşladı. E şimdi sen şunu yapabilir misin? Git kendini uçurumdan at aşağı. Tek Rabbim beni sen attın oradan aşağı. Yo, Allah sana diyor ki akıl verdim. Nerede aklın? Nerede aklın?
Nerede?
Nerede Sadık?
Maşallah Ahmet'te.
<laughs> Velhasılı kelam.
Yiğit kanka bak.
Ay ama ne doldurayım. Gözüm ağrıdı arkadaşlar, gözüm ağrıdı. Kusura bakmayın. Şimdi bu pistonun bu hale gelmesinin tek yegane sebebi kullanıcıdır. Kullanıcının ahmaklığıdır. Gel. Orijinal piston arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Mevzu bu. Orijinal piston takılacak makineye. Şöyle görüyorsunuz. Daha sıfır. Daha ağaca vurmuş onu belki bir, belki iki sefer. Direkt pistonu parçalamış. Buradan sakınlıkla kesinlikle şu sonucu çıkaramazsınız. Makine kalitesiz de işte bozuldu. Bugün dünyanın en kaliteli makinelerinden bir tanesi budur. Bana göre. Bana göre. Benim sayabileceğim ilk üç grupta yer alacak bir makinedir her alanda. Ama sen buna kalkıp da işte koyduğu yağ da bilmiyoruz tabii de. Karbüratörü açmadım şimdi. Ona da bakacağız. Koyduğu yağ da bilmiyoruz. Ne yağ koyduğunu bilmediğimiz halde ben dışarıdan yapabileceğim tek yorum abi bu kullanıcının saflığıdır, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar makine dizilecek. Bu şekilde de makine kullanmayın. Ama suç sende de değil. Bunu kullananda da değil aslında bir nevi. Bunu sen satanda suç. Satana bakacaksın bunda kapasite var mı? Abi desin bunu tarif edeceksin. Yok, satıcı ver gitsin baba. Ver parasını al yolla. Adam işini görmüş görmemiş çok umurunda değil. Halbuki helal para. Sat, anlat. Ben sizin gibi arkadaşlar sizle irtibat kuran Türkiye'nin her tarafında beni arayan günlük en az üç beş yüz kişi var. En az. Samimi söylüyorum bak. Çocuk gibi bazıları, yani bazıları derken bu şey olarak çocuk bir manada değil. Çocuk gibi derken yani o şekilde anlattığım insanlar oluyor. Belki o anda sabrım taşıyor, belki sakinim, belki sinirliyim ama o kaideyi bozmuyorum. Anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Allah güç kuvvet versin. Size de bana da. Ama bu hale de getirmezsin kardeşim. Ha, makine de bizden çıkmadı, onu da söyleyeyim yani. Yani makine bize buradan geldi gene. Ne yapalım?
İyi
Toplamasını izleyeceksin arkadaşlar. Kırdıysam, söylediysem hakkınızı helal edin. İyi seyirler. Şimdi toplamaya geçiyoruz. Kapat.